Dünyada gül üretiminin %65'ini gerçekleştiren ve parfüm devlerine ham madde olarak gülyağı satan Isparta, dikensiz gül üretmeye hazırlanıyor. Süleyman Demirel Üniversitesi Gül ve Gül Ürünleri Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Doçent Doktor Fatih Ali Canlı, Amerika Birleşik Devletleri'nde 1995 ila 97 yıllarında başlattığı ve Isparta'da devamını getirdiği Dikensiz Gül projesinin başarılı sonuç verdiğini söyledi. Dikensiz gül üretimi hakkında bilgi veren Canlı, ilk olarak doğada çeşitli rotasyondan geçen güllerin dikensiz bölümlerinden doku aldıklarını ve doku kültüründe yaptıkları mutasyon sonucunda laboratuvar ortamında dikensiz gül üretmeye başladıklarını vurguladı.
Doğada bulduğumuz kimeyral dikensiz güllerden, doğal mutasyonlar sonucu oluşan kimeyral dikensiz güllerden dikensiz kısımlarından parçalar alıyoruz. Böyle gördüğümüz gibi dezenfekte ettikten sonra steril ortamlarda kültürlerimizi başlatıyoruz. Daha sonra denemelerimizi kurmak için yeterli popülasyon büyüklüğüne ulaşmaya çalışıyoruz. Subculture uygulamalarıyla. Bunları subculture yapıyoruz, kardeşliyorlar. Belli bir popülasyon büyüklüğüne geldikten sonra saf dikensiz gül elde etme çalışmalarımıza başlıyoruz. Kavanozlarda gördüklerimiz bizim saf dikensiz gül elde etme çalışmalarımızın hemen hemen son aşamasına gelmiş çalışmamızın durumları. Bunlar araziye köklendikten sonra arazi şartlarına aktarılıp orada da saf dikensiz olup olmadıkları kontrol edilecek. Ondan sonra tohumları elde edilecek. Kök sürgünü vermeye zorlanacaklar. Tüm bu aşamaları geçtikten sonra bunlar saf dikensiz gül olarak tescillenecekler.
Doçent Doktor Fatih Ali Canlı, dikensiz gülün ekonomik boyutunun da bulunduğunu anlattı.
Üretici yağ gülünde dikenli güller toplamayı, hasadı zorlaştırmakta ve işçilik maliyetlerini artırmakta. Gene aynı şekilde kesme gül üretiminde dikenli güller işçilik maliyetlerini artırmakta. Parakende satıştan önce de dikenli güller dikenlerden ayıklanmakta ve böylece satışa sunulmakta. Bu da tabii üretim maliyetlerini, pazarlama maliyetlerini artırmakta. İşin mali boyutu bakımından maliyetleri düşürecektir.
Firmaların şimdiden dikensiz gül üretimi konusunda bilgi almak istediklerini, hatta sipariş verenler bile olduğunu söyleyen Canlı, henüz seri üretime geçmedikleri için kendilerini arayan firmalara olumsuz yanıt verdiklerini bildirdi.